Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aşk hayatınızla ilgili önünüzdeki süreçte neler var, neler yaşanabilir? Bunlara bakacağım. Öncelikle ilişkinizle ilgili hangi konuda şifaya ihtiyacınız var, buna bakacağım. Daha sonraki aşamalarda da süreçlerinize bakacağım. Aklınızdaki kişiye de niyet edebilirsiniz. İlişkisi olanlar, olmayanlar, küs olanlar, yani her ilişki formu içinde geçerlidir. Aşk hayatınızla ilgili sizi neler bekliyor? Önünüzdeki tıkanıklıklar neler? Bunlar nasıl aşılabilir? Bunlara bakacağız. Öncelikle ilişkinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili önünüzdeki en büyük engel nedir diyelim. Şöyle. Ve kartlarımı seçtikten sonra açık yorumlamayı düşünüyordum ama kartlar kapalı gelmek istedi. Ben de böyle bu şekilde devam edeceğim. Önce kartlarımı seçeceğim, ondan sonra yorumlayacağım. Bu kısımları geçebilirsiniz istiyorsanız. Önemli bir şey söyleyecek miyim bilmiyorum şu an içerisinde. Anda şifanın çalışmasını niyet ediyorum Rabbimin izniyle. En doğru bilginin akmasına, en net, en doğru ve en akıcı şekilde anlatmaya niyet ediyorum. Şifa anda çalışsın bakalım. Oo, elveda, hoşça kal, son verme. Yaratılış harikası kurma, kader. Kadersel olarak birçoğunuzun ilişkisi bitmiş olabilir. Özellikle dişil enerjiler, kadın çıktığı için söylüyorum. İlişki, yani aklınızdaki kişiyi hayatınızdan çıkartmak, bu ilişkiden vazgeçmek ya da artık bir şeylerin son raddesine gelerek ilişkiyi sonlandırma isteği içerisinde olabilirsiniz. Bu illa tamamen bir bitiş olmak zorunda değil. Geçici bir süre içerisinde ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Daha öncesinde ayrılmışsınızdır da artık tekrar kadersel olarak bir araya gelişiniz söz konusu olacaktır. Yani burada kendi hayat planınıza göre alın lütfen. Ayrılmak isteyen ve ilişkiyi tamamen bitirmek isteyenler için tamamen farklı bir kader planı işleyeceğini görülüyor. Geçici bir süre içerisinde dönemsel olarak ayrılık yaşayanlar, belki bir şehir dışı, yurt dışı, maddi kaynaklardan dolayı ya da işte yani kendi hayat planınıza göre alabilirsiniz. Yani farklı konulardan dolayı engeller yaşıyorsunuz ya da mecburi bir ayrılık yaşamışsınızdır. Ya da dediğim gibi bilinçli veya bilinçsiz bir süre ara verme gibi bir durum yaşadınız diyelim. Bu süreç içerisinde de kadersel olarak yaşamanız gereken konuların var olduğunu, bireysel olarak kendi hayatlarınızda deneyimlemeniz gereken konuların olduğunu, kendinizi büyütüp geliştirip bu ayrılıktan da ders alarak, bu ayrılığın da size getirdiği deneyimleri baz alarak, yaşayarak kadersel olarak doğru zamanda tekrar bir araya geleceğiniz görünüyor. Şöyle ki Dişil enerjiler vazgeçmediyse, eril enerji tarafından bir veda haberi aldıysa, yani eril enerjiden kaynaklı bir ayrılık süreci yaşıyorsanız eğer, yani dişil enerji bitirmek istemiyordu da eril enerji dişil enerjiye artık olmaz, elveda hoşça kal tarzında bir iletişim haline geçti diyelim. Yani bu süreç içerisinde de <sighs> aslında bunun yaşanma sebebi tamamen dişil enerjinin ilahi plan tarafından koruma altına alınması, yaşanacak olan olaylardan veya yaşanacak olan daha kötü durumlardan tamamıyla sizi evrensel bir koruma, yani ilahi planı sizi korumak... Ay konuşamadım. <laughs> Yani burada eğer bir ayrılık süreci yaşayanlar varsa tamamen ilahi plan koruması tarafından desteklendiğini ve bu süreç içerisinde hizmete odaklanmanız gerektiğini, kendinizi büyütmeniz gerektiğini ve kendinizi yenilemeniz gerektiğini, tam acıya bağımlı olmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Bunlar kendiliğinden düştü ve bunu yorumlamak istedim bu şekilde. Kadersel bir süreç geçiriyorsunuz, onu net olarak söyleyebilirim. İşleyişi, planı, konuşamadım. Burada beni konuşturmadı. Neden konuşturmadı? Yani burada bir kadersel bir durum var. Bir belirsizlik söz konusu olabilir. Bilmediğiniz, bilinmeyen bir yol söz konusu olabilir. Yani bundan kaynaklı belki de içsel bir acı yaşıyorsunuz ya da kafanız karışıyor olabilir. Ve neden konuşamadım? Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Sessiz kal dedi. Bu konunun açığa çıkmaması gerekiyor. Çünkü burada deneyimlenmesi gereken konular var. Belki bu acıyı yaşamanız gerekiyor. Belki işte bu ayrılıkta anlamanız, deneyimlemeniz gereken farklı bir konu söz konusu olabilir. O yüzden bana konuşturmadı açıkçası. Şimdi son olarak katinalarımızdan da çekeceğim. Ben sembolon kartı da çekmek istiyordum. Şunların üzerine çekmek istiyorum katinalarımı. Çünkü desteğe ihtiyaç var bu alanda sanki. Ve bu alanda desteğe ihtiyaç var. Şimdi başlayalım bakalım aşk hayatınızla ilgili sizi engelleyen konular neler? Baba. Şimdi babayla ilgili, babalıkla ilgili konular çok ön planda olabilir. Çocukluk travmaları, çocukluk yaraları, baba sevgisi ya da işte etrafınızda baba gibi gördüğünüz kişilerden kaynaklı, yani almış olduğunuz deneyimler ya da baba belki de müsaade etmiyor olabilir hiçbir şey yoksa. Korku vardır, baba korkusu vardır vesaire. Yani bu konunun tamamıyla bitirilip Bu konunun yenilenmesi gerektiği konusunda mesaj veriyor kartlar. Yani kimilerinizin önünde çocukluk travması söz konusu olabilir, babadan kaynaklı olabilir. Hayatındaki eril enerjilere bundan kaynaklı belki güvenmiyor ya da işte şüphe duyuyor olabilirsiniz. Ya da her size sevgi gösterene baba sevgisiymiş gibi sarılıyor olabilirsiniz. Yani buradaki çocukluk travmanızla tazelemeniz ve oradaki konuyu tamamen bitirip yenilemeniz gerektiğini, bunu aşmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Arzu etmek. Bir şeyi istediğiniz zaman onun peşinden çok koşuyor olabilirsiniz ya da sizin olmayan bir şeye çok fazla nasıl diyelim, yani size ait olmayan bir şeyin sahibi olmaya çalışıyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. Yani kartlar böyle bir mesaj veriyor. Yani burada kendinizi ya da yani size gelecek, ay ben konuşamadım, şuraya bir ummi çekeceğim, burada da bir tıkanıklık var. Yani sizin nasibinize güvenmeniz gerekiyor ve size ait olmayan konularda ya da size ait olmayan bir planda olmamanız gerekiyor. Size ait olmayan bir planda bağımlılık çalıştırarak ısrarcı bir şekilde orada kalmaya ya da onu istemeye devam ettiğiniz için sorun ve problemler yaşıyorsunuz olarak görünüyor. Bir bilgi her iki dünya için de rahmettir. Evet, ve bu konu belki de ailesel konular olabilir. Belki de böyle yetiştirilmiş olabilirsiniz, böyle görmüş olabilirsiniz. Yani bundan kaynaklı bunun şifalanması gerektiği, biraz bakış açınızı değiştirmeniz, inancınızı değiştirmeniz, yani nasibinize olan güveninizi, ay konuşamıyorum. <laughs> Nasibinize olan inancınızı kaybetmemeniz. Evet, bir şeyi isteyin, ona sahip olmak için elbette ki çaba gösterin ama size ait olanın peşinden gidin diyor kart. Size ait olmayanın peşinden gittiğiniz zaman veya çok fazla tutkusal, çok fazla bağımlılık enerjisi çalıştırdığınız, inat çalıştırdığınız zaman o planda sıkıntı yaşarsınız, blokaj yaşarsınız dediği enerjiler var. İnanç konularınızı değiştirmeniz, inanmanız, nasibinizin size geleceğine inanmanız ya da nasıl anlatayım bunu? Bu inatçılık, ait olmadığınız planda kalma inatçılığı ya da korku, o plandan çıkma, alışkanlığınızın dışına çıkma enerjinizi artık bir kenara bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Ben niye konuşamıyorum ve anne geldi, bu kadar olur. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Aileden gelen travmalar söz konusu, aileden gelen bir yetiştirilme prensibi söz konusu. Anne ve baba burada çok önemli bir figür olarak görünüyor. Sanki onlara örnek alınıyor ya da onlar ne der ya da onların dedikleri işte Geleneksel konular, işte etraf ne der, işte yok şöyle yok böyle gibi gibi söylemlerinden kaynaklı belki de kendinize güvensizlik enerjisi yansıtıyor olabilirsiniz. <clears throat> İnançsızlık enerjisi yansıtıyor olabilirsiniz. Çok fazla bağımlılık enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz ve bu baskılardan kaynaklı siz de bir şeyleri elde etmek için çok çaba harcıyorsunuz ama çabanızın karşılığını görmediğiniz takdirde yani size ait olmayanın peşinde koştuğunuz için emeklerinizin karşılığını alamadığınız görünüyor. Yani ilişkisel olarak önünüzdeki engel bu. Aile engeli. Yetiştirilme tarzınızdan kaynaklı düşünce yapınız ya da işte inanç sisteminiz, çevrenize ya da etrafınıza ya da ilişki yaşadığınız kişilere karşı güven sisteminiz sizin önünüzde engel yaratıyor diyor. Şöyle bir durum var bir diğer senaryoda. Bazı ilişki formları için aileler bu ilişkiyi istemiyor olabilir. Çevre bu ilişkiyi onaylamıyor olabilir. Çevresel olarak çok baskı görüyor olabilirsiniz. Belki yaş farkı vardır, belki kültürel farklılıklar vardır, belki işte şehir uzaklık mesafesi vardır ya da fikir ayrılığınız vardır bu kişiyle. Yani bir şekilde bir uyumsuzluk, bir dengesizlik, bir farklılık söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı da çevreniz bu ilişkiye olumlu bakmıyor olabilir. Aileler bu ilişkiye olumlu bakmıyor olabilir. Ya da işte nasıl diyelim? Yani bu ilişki karşısında işte pek bir onay sistemi <laughs> yok açıkçası burada çevre ve aile konusuyla ilgili ve siz de bu noktada bu ilişkiyi çok istediğiniz bir enerjidesiniz. Biraz bu konuların şifalanması gerekiyor. Rumi'yi çekelim. Çok blokaj, çok tıkanıklık var, çok zor bir süreç içerisindesiniz. Yani çok zor bir blokaj, engel içerisinde olduğunuz görünüyor. Bu alana biraz bir şifa çalıştıralım. İlahi plan ne diyor? Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Yani bir şeylere net ve keskin karar vermeniz gerekiyor. Bir şeylere korkmadan, korkusuzca ilerlemeniz, mantıklı ilerlemeniz ve doğru iletişim kurarak çok fazla öfke, çok fazla inat, çok fazla bencillik enerjisinde değil ya da çok fazla ego çalıştırarak değil de bir şeye gerçekten yani buradaki kılıcı elinize alıp tutmak istiyorsanız eğer, yani başarı elde etmek istiyorsanız eğer bu sorun problemleri çözebilecek mantık içerisinde olmanız ve doğru plan, yani doğru planlamalar içerisinde eylemler yapmanız, mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, burada bir şeyler bitecek. Buradaki karmik döngüler ya da buradaki sorun problemler aşılmayacak problemler değil. Fakat burada öfkeyle hareket etmek ya da inatla hareket etmek yerine bir şeyleri dediğim gibi daha böyle <clears throat> rayında dengeli bir şekilde ilerletmeniz gerektiği görünüyor. Engeller bunlar. Bakalım aşk hayatınızla ilgili aklınızdaki kişi. Şimdi bu kişi çok fazla eylemsiz olabilir. Çok fazla bir şeyleri sürece yayıyor olabilir. Söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor olabilir. Çok basiretsiz bir enerji de geldi. Aslında yapabilecek güç var. Yani şöyle ki yapabilecek potansiyeli var fakat düşüncede kaldığı, eyleme dökmediği, bunun için belki de paraya, maddiyata çok ihtiyaç duyduğu enerjiler içerisinde olabilir. <clears throat> Eğer bir ilişkisi olmayanlar varsa bu ilişki formu için yani yeni birileriyle tanışabilir ve bu kişi belki de tanıdığınız biri olabilir. Size açılmak konusunda belki de cesaretsiz kalıyor olabilir. Eğer ayrıysanız ya da bir ilişki formundaysanız da bu kişi biraz maddiyat odaklı olarak görünüyor. Yani daha çok cesaretle, yani kendini cesaretlendirme gücünü biraz paraya dayatıyormuş gibi. Yani param olursa şunu yapabilirim, bunu yapabilirim, şöyle yapabilirim, dediklerimi, işte sözlerimi yerine getirebilirim gibi bir düşünce içerisinde olabilir bu kişi. Kafası çok karışık. Şöyle açarak gideceğim, öyle yorumlayacağım. <clears throat> Kafası o kadar karışık ki bu kişinin. Ev alım satım durumları söz konusu olabilir. Belki beraber bir eve çıkacaksınız. Belki evliliğe gitmek istiyorsunuzdur da bundan dolayı kafası karışıktır. Ya da böyle bir konunuz yoksa da belki buluşmak istiyorsunuzdur da işte farklı konular vardır. Yani burada haneyle ilgili, evle ilgili ya da sizinle beraber kurmak istediği, yapmak istediği planlar konusunda biraz ikilemi var. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? İşte buluşayım mı, buluşmayayım mı? Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Şöyle mi davranayım, böyle mi davranayım? İşte gittiğim zaman hesap sorar mı, sormaz mı vesaire <laughs> gibi gibi birçok düşünce içerisinde ki tabii ki de burada dişil enerjisi de oturduğu yerde kendi kendini yiyen, <laughs> yani eril dişil olarak ayırmayacaktım ama bu şekilde geldi maalesef. Yani dişil enerji oturduğu yerde evet kendinden emin, kendine değer veriyor, kendi değerinin farkında, bekleyiş içerisinde. Fakat bu noktada oturduğu yerde de çok fazla zihin çalıştırdığı, çok fazla kuşku ve şüpheye soktuğu, belki eril enerjisine karşı çok fazla biraz sivri dilli yaklaştı. Çünkü burada mida enerjimiz de var. İşte söylediğinle yaptığın bir değil ya da işte neredesin ya da nasıl diyelim böyle kendi hayatınıza göre alın yani. Burada dişli eril enerjiye çok fazla sert sözler içerisinde bulunduğunuz enerjiler var olarak görünüyor. Ama aranızdaki en büyük problem daha çok maddiyata dayanıyormuş gibi ya da eril enerji buna sığınıyormuş gibi bir konu var. Şu an içerisinde sessizlik durumu söz konusu olabilir. Şu an içerisinde belki aranızda mesafe olabilir. Yani bu illa şehir ülke mesafesi olmak zorunda değil ya da ayrı olmak zorunda değilsiniz. Yani aranızda bir iletişim kopukluğu, bir kendi içine çekilme gibi bir durum söz konusu olabilir.
Bu noktada da bunların aşılacağı enerjiler var. Oturup bir şeylerle yüzleşebilirsiniz karşılıklı olarak. İki tarafın da kafası karışık. İki taraf da bir hayatlarıyla ilgili ya da bu ilişkiyle ilgili bir şeyleri dengeye koymak, bir şeyleri sağlamlaştırmak, bir şeyleri toparlama isteği içerisinde. Fakat yanlış iletişim kuruluyor, yanlış izlenim veriliyor ya da birbirinizi çok fazla yanlış anladığınız bir enerji hakim diyor kartlar. Yani aşk hayatınızla ilgili önünüzdeki süreçte aslında çok güzel fırsatlarda yakalayabileceğiniz enerjiler var. Fakat burada kişilerin biraz tutumunun değişmesi gerektiği enerjiler görünüyor. Yani bunu biraz değiştirip dengeleyebilir, toparlayabilir, bunu biraz pozitif enerjiye çevirebilirseniz eğer ilişkisel olarak aslında aşk hayatınızla ilgili bir şeyleri toparlayabilecek etkiye sahip olacaksınız olarak görüyorum. Bakalım. Ona istiyorum. Rumi'den isteyecektim. Evet, kesinlikle bunu tamamen bitirmeniz gereken enerjiler var. Bunu bitirerek iletişiminizi doğru kurarsanız, mantıklı, yani ne çok fazla duygusal, ne çok fazla sivri dilli, ne çok fazla mantıksal, yani bir şeyleri dengeli bir şekilde ilerletmeniz gerektiği enerjiler var. Kendinizi doğru ifade edin. Karşınızdaki insanın size kendisini doğru ifade etmesini de rica edin ya da onu doğru anlayın. Anlamadıysanız sorun, bunu mu demek istedin ya da ben sana aslında bunu demek istedim gibi. Yani bu şekilde en azından ne pişmanlık yaşarsınız ya da işte ne bileyim aşk hayatınızla ilgili aranızda yaşanan problemleri daha net bir şekilde açığa çıkartırsınız. Ve aynı zamanda şu da var, yaşamış olduğunuz bir konu söz konusu olabilir kimileriniz için. Bu da geldi çünkü şu karttan dolayı. İki taraftan biri pişman olabilir, kimileriniz ayrı olabilirsiniz. İletişiminiz var zaten, bu görünüyor, iletişim kurulacağı görünüyor. Fakat bu iletişimin de biraz sert geçebilir gibi <laughs> görünüyor açıkçası. Yani birbirinize kalbini kırmanıza gerek yok diyor aslında kartlar. Biraz sakin ve sabırlı olmanız, biraz daha anlayışlı olmanız gereken enerjiler söz konusu olabilir. Varsa ilişkinize müdahil olan üçüncü kişiler, bu konularla ilgili daha detaylı bir araştırma yapmanız, kendiniz yani bu konuyla ilgili biraz daha emin olmanız gereken konular söz konusu olabilir. Pişman olmasını isteyen ya da işte pişman mı diye soranlarınız varsa, evet burada karşılıklı olarak bir pişmanlık söz konusu. Bir taraf emeklerinden pişman, bir taraf yaptıklarından pişman, bir taraf <laughs> sevdiğinden pişman, bir taraf sevgisini gösteremediğinden pişman. Yani bir pişmanlık, bir vicdan azabı, bir işte umutsuzluk, yani mutsuzluk demek istemiyorum ama bir konu var burada iki tarafında. Ama duygular var. Net olarak duyguların var olduğunu söyleyebilirim. Karşılıklı olarak duygular var. Adım bekleyenleriniz varsa, bu konuyla ilgili özür bekleyenleriniz varsa ya da yani ne bekliyorsanız burada aslında karşı tarafın size adım atacağı, duygusal olarak size yaklaşacağı enerjiler var.
Ve kadersel olarak yaşayacaksınız bunu zaten. Zamanı gelmiş kimileriniz için, kimileriniz için de doğru zamanda gelecek olan bir aklınızdaki kişi söz konusu. Bir şeyleri çözümleyerek, bir şeyleri tamamlayarak size doğru bir adım olacağını zaten burada var. İletişiminizin olacağını görüyorum. Aynı zamanda burada bu ilişkiye devam etmek ya da etmemekle ilgili karar verecek olanlarınız da var. Kader çarkı bize bunu da anlatıyor aynı zamanda. Seçim yapmanız gerekecek olabilir ya da bu ilişkiye dair bir karar vermeniz gerekecek olabilir. Devam etmek istiyor musunuz ya da bu ilişkiye tamamen bitirmek istiyor musunuz? Bu tamamen sizin seçiminiz olacak. Çünkü kişi duygularıyla geldiği enerjiler içerisinde. Bakalım. Evet, barışmalar, bir araya gelmeler, duygusal doyumlar yaşayacaksınız diyor kart. Ama burada çok fazla güvensizlik enerjileri var. Çok fazla <laughs> kendini kısıtlayan, kapatan enerjiler var. Yani kendimi mi kandırıyorum bu ilişkide, yoksa bu ilişki gerçekten var mı diyenleriniz de söz konusu olabilir. Bu ilişkide çok fazla sizi kafanızı karıştıran enerjiler söz konusu olabilir. Dare çünkü yani manipülasyon enerjisi de geldi. Yani Dare'nin size karşı samimi olmadığını, dürüst olmadığını, sizi oyaladığını belki de düşünüyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da çok fazla kendinizi içsel dünyanızda sorguluyor olabilirsiniz. Bu ilişkiyi sorguluyor olabilirsiniz. Yani burada aslında duygusu yok diyemem, duygusu var olarak yansıyor burada. Fakat eylem konusunda henüz hazır olmayan, kendini hazır hissetmeyen, eylem yapma konusunda ya da kendi duygularını açma konusunda biraz cesaretsiz kalan bir karakter var karşımızda. Kendini gizlemeye ya da bu ilişki, yani şöyle söyleyelim, bu ilişkide Rumi'yi çekeceğim. Yani saklanan, gizlenen bir şeyler var, bir duygu var. Belki bu ilişkide deneyimlemeniz gereken konular var. Çünkü bu ilişkinin sizin maneviyat yönünüzü güçlendiren bir ilişki formu olarak görünüyor. İçe dönerek biraz daha nasıl diyelim, kendinizi sorgulamanıza vesile olduğu etkilerde söz konusu olabilir. Gizli bir plan çalışıyor çünkü burada kadersel olarak yaşadığınız etkiler var. Rumi'ye bakalım. Haz al baki mutluluğundan, anda kalmayı, anın size getirdikleriyle mutlu olmayı, kişiyi olduğu gibi kabul etmeyi ve kişinin doğru zamanda doğru şekilde büyüyüp belki de eylemler yapabilecek forma geleceğine inancınızı korumanız ya da etrafınızda işte engellere karşı biraz daha dirayetli olmanız gereken, biraz dua edebilir, meditasyon yapabilirsiniz aynı zamanda. Kimileriniz bu ilişkiyle ilgili, aşk hayatınızla ilgili rüyalar görüyor olabilir.
Veya semboller <clears throat> görüyor olabilir. Yani ilahi plan tarafından bilgiler akıyor olabilir size. Bilgi akıyor zaten net bir şekilde. Bunu siz de kendi kişisel olarak rüya, sayılar, semboller vesaire yoluyla çok net bir şekilde o bilgiyi alıyor olabilirsiniz. Belki doğru okumuyor olabilirsiniz ya da görmezden geliyor olabilirsiniz. Ya da bunu biraz kendinize saklıyor olabilirsiniz. Ama o mesajlardaki gizemi çözmeniz gerektiği, anda kalmanız gerektiği ve biraz daha <clears throat> ilişki formunuza eğlence katmanız gerektiği enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Aşk hayatımla ilgili barışacak mıyım, buluşacak mıyım ya da işte evlenecek miyim <laughs> gibi sorularınız varsa yani şu an içerisinde yani evliliğe bir şey diyemem ama süreciniz biraz zor olduğu için, yani dönemsel olarak kişi biraz zor bir karakter yansıttığı için, eylemsiz kaldığı için daha doğrusu biraz süreç sizi zorlayabilir ya da akışta kalmanız gerekebilir. Biraz daha kendinize yönelmeniz gerekebilir. Bu süreç içerisinde de söylenenleri, yani nasıl diyelim, daha çok kişiyle bağlantılı değil de <laughs> kendi hayatınızda kendi hedeflerinize biraz odaklanarak ilerlemeniz ve size arayan alıcıyı ara. Yani size gelen nasipleri değerlendirmeniz, maddi ya da manevi fark etmiyor. Size gelen nasipleri değerlendirerek hayat yolculuğunuzda kendinizi geliştirmeniz, kendinizi yenilemeniz gereken enerjiler var. Başka yapmam, söylemem gereken bir şey var mı? Şöyle yapalım. Ya bu sefer bu şekilde geldi. Yoğun enerjilerde demek ki ana enerjisi bu şekilde. 3 tane kart seçeceğim. Siz bunlardan birini seçin. Eril dişil olarak. Hangisi sizsiniz bilmiyorum. Üst taraf işte eril. Aklınızdaki kişi erilse ya da aklınızdaki kişi dişilse. 3 çift olarak çekeceğim. Üçünden birini seçebilirsiniz. 2 tane geldi. Peki. Aa, 2 tane geldi buraya da. Bunu da alalım. Bu çiftler konuşmaya çok meraklı. 3 tane gelmiş. Peki. Torpil geçtim sanki. Birinci çifti seçenler, seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder diyor. Dişil de diyor ki, ay konuşamadım. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim diyor. Dişil enerjinin biraz kendini şifalandırması, özellikle ailesel dişil soyunu şifalandırması, atalardan gelen karmik bağlar olabilir, aileden gelen. Yani bu konuyla ilgili dişil enerjinin kendine odaklanması gerektiği enerjiler var. Dişil eril enerji zaten seviyor. Fakat dişil enerjinin ona duyduğu aşktan daha çok haz aldığı ve kendisini biraz daha sevgi göstermek yolunda gizlediği enerjiler söz konusu. Ama sevgisi var. Sadece burada biraz şifa enerjisi gerekiyor. İki seçenler, Seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum diyor eril enerji. Ben senden vazgeçtim desem bile saçım, tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyor dişil enerji. Biiznillah. Bizim için en güzelini benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor. Burada karşılıklı olarak aslında birbirinize telepatik olarak bağlı olduğunuz, yani telepatik olarak da konuştuğunuz, ayrı olsanız bile birbirinize bağlı olduğunuz enerjiler söz konusu. İki taraf da birbirinden vazgeçmiş değil. İki taraf da aslında yani özellikle dişil enerji tamamıyla ilahi plana bağlı bir şekilde akışta ilerlediği, aralarındaki o kuvvetli bağı çok güçlü hissederek kendisini olur, yani bir şeyleri oluruna bıraktığı, akışta ilerlediği ve kendisine odaklandığı enerjiler içerisinde eril enerji de zaten işinde gücünde olsa bile, dişil enerjiden ayrı uzak olsa bile tamamıyla aklının fikrinin dişil enerjide olduğunu ve dişil enerjiyle iletişim kurmak, onu aramak, onunla tekrar bir araya gelmek istediği enerjiler var. Bakalım. Üçüncü çiftimiz. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur diyor eril enerji. Dişil enerji 3 kere geldi. <laughs> Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin. Sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Mucizeler. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır diyor. Dişil enerji tamamen her şeyin farkında. Tamamen birlik duygusu içerisinde. <laughs> Kısmet ve beni kıskandırmaya çalışma diyor burada. Zaten tamamıyla senkron gelen bir enerji içerisindesiniz. Eril enerji tamamen dişil, yani dişil enerjinin çevresinde var olan kişileri, ay konuşamadım. <laughs> Yani dişil enerji eril enerjiyi kıskandırmaya çalışıyor olabilir. Eril enerji de beni kıskandırıp güvenime ihanet etme, bunu kaldıramam diyor. Ama sevgisi yok değil. Gayet de sevdiği bir enerji içerisinde. Aranızda güven problemleri söz konusu olabilir. Kıskançlıklar çok fazla ön planda olabilir. Karşılıklı olarak sevginin ve mucizenin yaşanacağı, aranızdaki bağın kuvvetli olduğu etkiler var. Aile olmak istediği enerjiler içerisinde bu üçüncü çiftteki dişil enerjimiz. Eril enerjimiz de istiyor fakat hayatıyla ilgili şu an içerisinde dengeye koyması gereken konular söz konusu olabilir. Aranızdaki güven problemini ve kıskançlık problemlerini aşmanız gerekiyor olabilir. İnat çalıştırmamanız gerekiyor olarak görünüyor. Eril enerji güven duymak istiyor. Dişil enerji de aşk istiyor, mucize istiyor. Bu yüzden de doğru eylemler, doğru hamleler içerisinde olmanız gerekiyor sevgili dişiller. Dikkat edin. Başka eklemem, söylemem gereken bir şey var mı?
Sanırım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz için en güzelleri olsun. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimi bırakıyorum. 2 tane Instagram hesabım var. @enerjiokuması aşağı linkini bırakıyorum zaten. Bir tane de yedek, bir tane de normal kullandığım tarot <laughs> hesabım var. Instagram hesabım. Şöyle ki asıl hesabıma bir geçici bir süreliğine erişim engelim olduğu için yedek hesabımdan paylaşımlara ve danışmanlıklara devam edeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yedek hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz, yorum attığınız için de hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize şifa olsun. Anda şifa çalışsın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.